H T M L beş belge taslak algoritması. H T M L beş ile gelen belge taslağı sayfanın yapısını gösterir ve anlamsal yapıyı kurmayı kolaylaştırır. Taslağı oluşturmak içeriği yapılandırmaya da yardımcı olur. H T M L beş bölüm ve başlık içeriğini taslak algoritmasının tanımlaması için kullanır. Body bölümü taslağın temeli olarak değerlendirilir. Öğeler taslağı bölüm içeriğinin altında kalacak şekilde eklenir. Eğer bölüm başlık içeriyorsa bu başlık bölümün adı olarak alınır. Bir bölümün içinde kalan başka bir bölüm taslakta iç içe geçmiş şekilde gösterilir. Taslak algoritmasını içerik yönden incelediğimizde içeriği oluşturan section ve heading bölümleri asıl olarak belge taslağını belirler. Body ise taslağın kökünü oluşturur. Temel içerikler, örneğin yazılar, resimler, bağlantılar bölümlendirilmiş içerikler yoluyla eklenir. Bölümlendirilmiş içerikler taslak içindeki bölümlerle iç içe kullanılır. Örneğin section içinde bir div, onun içinde de bir article bölümlendirmesi yapıp site içerisine makale eklenebilir. Bu bölümlendirmeleri daha ayrıntılı inceleyelim. İçerik bölümlendirme modeline göz atalım. Temel bölümlendirme işlemini yapabileceğimiz elementler article, aside, section, navigation elementleridir. Bu elementler genelde sadece bölüm oluşturmak amacıyla kullanılır ve H T M L beş ile birlikte ortaya çıkmışlardır. H etiketlerinde ise özel bir durum söz konusudur. H etiketleri asıl olarak başlık oluştururlar. Burada değerlendirme şu şekilde yapılır. Belge içindeki ilk başlık belgenin temel taslak ismini oluşturur. Bu başlıktan sonra oluşturulan her başlık bölümlendirme amacıyla kullanılır. Örnek bir taslak için basit H T M L kodları oluşturalım. Body etiketiyle kodları yazmaya başlayalım. Body etiketi taslağın temelidir. Ardından heading etiketi kullanarak sayfanın başlangıç ayarlarını yapacak bölümü oluşturalım. H bir etiketi ile bir başlık oluşturalım. Başlık bölümünden sonra section ile ana gövde içeriğini oluşturalım. Section içinde tekrar H bir ile bir başlık belirleyelim. Bu bölümden sonra article etiketiyle içerik oluşturmaya başlayabiliriz. İçerik sayısı kadar article etiketi ekleyebiliriz. Bu kodların sonucu olarak içeriğimiz ve başlıklar birbirine bağlı bir şekilde ortaya çıkacaktır.
Temel başlıklarımızın altına yeni bir article etiketi açalım ve alt başlıkları H iki etiketiyle oluşturalım. Örnek olarak iki adet alt başlık oluşturalım. Temel taslak yapısında alt başlıklar bir üstündeki başlıkla ilişkilendirilerek yapıdaki yerlerini alır.